Herkese merhabalar, Math Man kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere periyodik problemleri anlatacağım. Çoğu kitapta EBOB EKOK'tan sonra oluyor arkadaşlar. Aslında periyodik problemleri istesek de istemesek de ardışık sayılarda gördük. EBOB EKOK'ta biraz içerisine giriş yaptık. Şimdi gerçekten kolumuzu sokup böyle iyice bir karıştıracağız periyodik problemleri. Birkaç soru tipi var klasik olanlardan. Bunları çözeceğiz. Bu sene de arkadaşlar yine bunun değişik bir tarz sorusu geldi. iki bin yirmi iki yılının Y K S'sinde. Hatta en çok konuşulan sorulardan biriydi arkadaşlar. Bisiklet sorusuydu. Bu da o mantığın benzer bir sorusuydu. O yüzden bazı kritik yerlere dikkat etmek gerekiyor. Dikkat edildiği sürece herhangi bir problemle karşılaşılmıyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelin soruları birlikte çözmeye başlayalım. Evet, ilk olarak böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi neredeyse tüm klasik soruları çözeceğim sizlere. Tüm klasik soruları çözeceğim için arkadaşlar dikkatli dinlerseniz çok ciddi anlamda bakış açısını öğrenmiş olacaksınız diyelim. Diyor ki bugün günlerden cumadır, üç yüz yetmiş iki gün sonra hangi gün olur diyor. Sevgili arkadaşlar bu günler dediğimiz şey, bunların tekrar etmeleri her yedi günde bir olur. Her yedi günde bir olur. Mesela ne diyelim? Sadece örnek vermek istiyorum. Şeye baktığın zaman takvime mesela ayın üçü çarşamba ise ayın onu da çarşambadır. Tam yedi gün sonrası. Yani tam yedi günde bir tekrar eder. Peki üç yüz yetmiş iki günde her bir yedi güne tekrar ediyorsa üç yüz yetmiş ikiye kadar gelene kadar yedi, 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 yedi diye saydık. Nokta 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 yedi dedik. Sonra kalan artık neyse onu bulmamız gerekiyor ki artık bu e, hangi günmüş? Cuma'nın üzerine sayalım. Yani o zaman üç yüz yetmiş ikiyi gelip yediye bölüyorum. Ama tabii ki de böyle bölmüyorum. Bu neylerin işi? Neylerin işi? Evet, kerizlerin işi. Ben ne yapıyorum? üç yüz yetmiş ikiyi yediye böleceğim ya. Diyorum ki üç yüz elli yediye bölünür zaten. otuz beşi tanıyorum ya. otuz beşi tanıyorum zaten. üç yüz elli yediye bölünür zaten. Geç onu. ona at üç yüz elliyi. Kaldı geriye yirmi iki. üç yüz yetmiş ikiden. E yirmi ikiyi yediye bölersem kaç kalır? yirmi bir. yirmi bir bölünür. E bir kalır kalan. E kalan bir ise bugün cuma ise bir gün sonrasında cevabımız da cumartesi olur. Bu kadar. Yani olayımız bu arkadaşlar. Hızlıca e, soruyu çözdük gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. Bunun benzeri tarzı sorular da var. Onlara da bakalım. Bakın yine bakın takvim göstermiş. Gayet güzel bir soru olmuş o açıdan. Diyor ki Hasan takvime göre her gün aşağıdaki gibi işaretleme yapıyor. Hasan yüz yetmişinci işareti yirmi Mayıs tarihine koyduğuna göre yüz yetmiş yirmi Mayıs tarihine koyduğuna göre bak yirmi Mayıs tarihi çarşambaymış. İlk işaretlemeyi hangi güne koymuştur diyor. Şimdi arkadaşlar Hasan ne yapacak? yüz yetmiş gün geri dönecek, doğru değil mi? Bu sefer de geriye doğru saymam gerekiyor ama yine her bir yedide aynı yere geleceğiz. yüz yetmişi yediye böleceğim. Nasıl bölerim? Bak çok hızlı bölüyorum. Dikkat, dikkat edin de. yüz yetmiş yedi, yüz yetmişi bölüyorum ya. yüz kırk zaten yediye bölünür. Tanıyorum, biliyorum zaten yüz kırkı. yüz kırk zaten yediye bölünür.
yüz kırk yediye bölünürse kaç kaldı yüz yetmişe? otuz kaldı. E, otuzu yediye bölersem yirmi sekiz var. Kaç kalanını verdi? iki kalanını verdi gördüğünüz üzere. Yani boşuna keriz gibi işlem yapmıyorum. Zaten işlem yaparsanız işin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Bunun çok daha kaotik sorularıyla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Bu sebepten her bir yüz yetmiş yedi bölürken yüz yetmiş bölü yedi. birde yedi yok. on yedide yedi bilmem kaç kere. Ya bu ne arkadaşlar? Geçin. Hemen en yakınını bulun. Çat çat yapıştırın. Yolunuza devam edin. O zaman neymiş? yüz altmış sekize kadar geliyormuş. iki gün kalıyormuş. Ama iki gün bu sefer geriye doğru gidiyor. O zaman ben de iki gün geriye gideceğim çarşambadan. O zaman çarşambadan iki gün geriye gidersem cevabım ne oluyor? Pazartesi oluyor. Salı, pazartesi oluyor. iki gün geri gitmiş oldum bu sayede. Evet, gelelim başka bir tane daha soru var burada. Buna da bakalım. yetmiş dört ayda bir gökyüzünde görünen alfa X kuyruklu yıldızı Şubat ayında gözlenmiştir diyor. Buna göre alfa kuyruklu yıldızı gözlemlenmesi hangi ay gerçekleşecek diyor. Bir sonraki. Şimdi yetmiş dört her bir on ikide bir tekrar ediyor. yetmiş dördü on ikiye bölersek kaç kalanını verir? iki kalanını verir arkadaşlar. yetmiş iki on ikiye bölünür. iki kalanını verir. O zaman her bir on ikide aynı yere geliyorsa burada ne yapacağız? iki ay sonra tekrar gelecek Şubat. iki ay sonrası Mart ve Nisan. O zaman Nisan ayında tekrar görürüz alfa X kuyruklu yıldızını diyebiliriz. Hemen gelelim bir sonraki soruya. Diyor ki saat on dört sıfır sıfır göstermektedir. üç yüz elli saat, saat sonra saat kaçı gösterir diyor. Şimdi saatler her yirmi dört saatte bir tekrar ediyor. üç yüz, üç yüz elliyi yirmi dörde böleceğiz. Şimdi bölelim arkadaşlar. Ben nasıl böleriz? Şimdi e, tabii ki de normal bölebilirsiniz. Bir şey demiyorum. Ama şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben önce iki yüz kırka gelirim. Biliyorum ya, tanıyorum iki yüz kırkı zaten. Önce iki yüz kırka gelirim. Ardından şimdi yirmi dört yirmi dört sayıyorum ya arkadaşlar. Derim ki bu, bu ifadeden sonra. Mesela bundan sonra yüz yirmi de bölünür arkadaşlar. yüz yirmi de yirmi dörde bölünür. yirmi dördün beş katı. Ne oldu burası? üç yüz altmış oldu. Burası üç yüz altmış. Ama ben neye gelmek istiyordum? üç yüz elli. O zaman bir tane yirmi dört çıkaracağım. Bir yirmi bir dört çıkarırım arkadaşlar buradan. O zaman ne oldu? üç yüz kırk, üç yüz otuz altı oldu. O zaman üç yüz otuz altı tam bölünürmüş. Burada kaç var? üç yüz elli var. Arada kaç saat var? on dört saat var arkadaşlar. O zaman tam üç yüz otuz altıncı saatte yine saat on dört sıfır sıfır olacakmış. yirmi dördün katı olduğu için. on dört sıfır sıfırdan on dört saat sonra. Şimdi on dört sıfır sıfır önce on ekle yirmi dört sıfır sıfır. Yani gece sıfır sıfır olur. Bir de dört ekle gece sabaha karşı dört olur arkadaşlar. yirmi dört sıfır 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 zaten gece yarısıydı. O zaman sabaha karşı dört olur. Cevabımız Bursa. Sadece hızlı işlem yapmayı gösteriyorum. Yani hızlı bölme hareketlerini gösteriyorum. Bence oldukça önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz. Şimdi gelelim buraya. Bir cuma günü saat on dört sıfır sıfır göstermektedir. bin altı yüz kırk saat sonra saat kaçı gösterir? Şimdi arkadaşlar her yirmi dört saatte bir gün değişir. Şimdi bir kere burada kaç tane yirmi dört saat olduğunu bulacağım ki günün değişmesine bakmam gerekiyor. Hemen şöyle düşünüyorum.
Şuradaki sıfır görmezden geliyorum, tamam mı sıfırı? Diyor ki bin altı yüz, bin yüz altmış dört. Şimdi yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört sayarken nereye geliyorum? yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz altmış sekize geliyorum. Doğru değil mi? Yani o zaman bin altı yüz kırkın önünde bin altı yüz seksen varsa bu yirmi dörde bölünür. Ama ben bin altı yüz kırka gelmek istiyorum. Yani bin altı yüz kırkın gerisine gelmek istiyorum. O zaman yirmi dört çıkarttığım zaman yetmiyor. Yani iki tane yirmi dört çıkarayım ki yüz altmış sekizde. Yani bir yirmi dört çıkardığım zaman kaç oluyor? yüz elli altı oluyor. Bir yirmi dört çıkardığım zaman arkadaşlar yüz elli altı, yüz, bin altı yüz. Buradan kırk sekiz çıkarıyoruz. kırk sekiz çıkardığımız zaman otuz iki mi oluyor? bin altı yüz otuz iki oldu. Gördüğünüz üzere kaç saat var? sekiz saat var burada. Burada sekiz saat var. Arada yani sekiz saat daha gidecekmiş. Şöyle burası bin altı yüz otuz iki saat. Peki hemen şöyle düşünelim. bin altı yüz otuz iki saatte. Yani bunu bin altı yüz kırkı yirmi dörde böldüğüm zaman bin altı yüz otuz ikiye geliyormuş. Mantıken. Yani uzun uzun bölme uğraşmıyorum. Tekrar anlatayım burayı. Bence önemli. Diyorum ki yüz, yüz altmış dört ya burası sıfır, yüz altmış sekiz tam bölünür zaten yirmi dörde. bin altı yüz seksen tam bölünür ama bin altı yüz seksen bin altı yüz kırk geçmiş durumda. O zaman ben bin altı yüz kırkın gerisine dönmem gerekiyor. O zaman iki tane yirmi dört çıkarmış oluyorum bu durumda arkadaşlar. iki tane yirmi dört çıkarıyorum. Oradan gidiyorum. Şimdi iki tane yirmi dört çıkarıp gittiğim zaman yüz, bin altı yüz otuz iki oldu. bin altı yüz otuz iki ifadesi de gördüğünüz üzere, e, burada şeye bölünüyor. yirmi dörde bölünüyor. Peki bin altı yüz otuz ikinin, e, kaç kere var? bin altı yüz seksende kaç kere vardı arkadaşlar? Otu, e, yirmi dört, e, kaç kere vardı burada? bin altı yüz seksende, e, altı, yedi kere vardı. yetmiş kere var. Yani şuradan şuraya yetmiş kere var. Buradan buraya yetmiş kere var. Peki buraya kaç kere var? Buraya da altmış sekiz kere var arkadaşlar. Peki ben altmış sekiz, her altmış sekiz tane gün var o zaman burada. altmış sekiz gün öne gideceğim. Cuma günüyüz. altmış sekizi böl yediye. altmış sekizi böl yediye kaç kere var? altmış üç var arkadaşlar. beş gün. beş kaldı. O zaman beş gün ileri sayacağına iki gün geri de sayabilirsin. Tekrar ediyorum. altmış sekiz gün geçmiş ya. altmış sekiz tane yirmi dört saat geçmiş. O zaman sen beş gün ileri sayacağına iki gün geri de sayabilirsin. Aynı şey çünkü yediye tamamlıyor sonuçta onlar. O zaman iki tane geri say cuma, bir geri say perşembe, bir geri say çarşamba. Çarşamba cevap ve çarşamba on dört sıfır sıfırdan sekiz saat sonra on dört sıfır sıfır sekiz eklersek ne olur? Burası yirmi iki sıfır sıfır olur. O yüzden çarşamba yirmi iki sıfır sıfır olur. Saatimiz burada diyelim. Şurada bir tane daha e, başka bakalım sorumuz. Ha, hemen şurada var. Arkadaşlar bunlar çok klasik sorular. Klasik soruları çözelim. Diyor ki iki bin yirmi kez tekrar yazılmasıyla bir harf dizisi elde matematik yazılıyor sürekli olarak. Buna göre bu harf dizisinde sağdan bin dokuz yüz kırk yedinci harf nedir? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda şuna dikkat edin. Bu birinci, bu ikinci. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bunda dokuz tane var ya. Şimdi bundan sonra dokuzun bundan sonra kaçıncı sayıyı buluyorsak dokuza bölündüğünde kalanı kaçsa o kadarıncıyı buluruz. Mesela ne diyorum?
Bir daha matematik geliyor ya. Bak mesela bu kaç? onuncu, bu on birinci. Mesela on biri dokuza böl, iki kalanla verir. iki, en baştan ikinci zaten. Zaten A gelirmiş. Yani burada biz bin dokuz yüz kırk yediyi dokuza böldüğümüz zaman kalan kaçsa baştaki dokuz sayıdan artık hangi numaraysa ona denk gelir. Peki ben bin dokuz yüz kırk yediyi dokuza böleceğim. Ne yapacağım? Keriz gibi böleceğim mi? Hayır, tabii ki de dokuza bölünme kuralını biliyorum ben. Bunları toplayacağım. Toplayıp dokuza böleceğim. Kalan odur arkadaşlar. dokuz, on, on dört. on dört artı yediden de yirmi bir. yirmi biri dokuza böldüğüm zaman üç kalanını verir. E, üç kalanını verdiği zaman üçüncü sayı ne arkadaşlar? üçüncü harf pardon. T. O zaman direkt T harfi gelir diyebilirim arkadaşlar bu soruda da. Şimdi gelelim hemen bir başka soruya. Bir başka soruya. Şöyle. Bir asker dört günde bir nöbet tutmaktadır diyor. Ee, bakalım bu asker on ikinci nöbetini salı günü tuttuğuna göre kırk, elli üçüncü nöbetini kaç günde tutar? Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Şimdi on ikinci nöbetini tutmuş ya. Şimdi on ikinci ile on üçüncü nöbeti arasında kaç fark var? Bir tane fark var. Yani bir tane dört gün fark var. Yani aradaki fark kadar. Peki on iki ile elli üçüncü nöbeti arasında kaç fark var? on iki eksi elli üç. Yani kaç fark var arkadaşlar? kırk bir. kırk bir tane nöbet aralığı var. Aralık kırk bir tane aralık arkadaşlar bu şekilde. kırk bir tane aralık. O zaman kırk bir aralığın her biri kaç günden oluşuyormuş? dört günden. O zaman ne oldu arkadaşlar burası? yüz altmış dört oldu gördüğünüz üzere. Şimdi yüz altmış dört ise her yedi günde bir nöbet tutuyordu ya arkadaşlar. Her yedi günde bir nöbet tutuyordu. yüz altmış dördü yediye böleceğiz. Nasıl böleriz yüz altmış? Kalan kaçtır? Bunu bulacağız. yüz altmış dördü yediye böldüğümüz zaman ne oldu? Bir kere yüz kırk zaten direkt yediye bölünür. Geldim. Bundan sonra yüz kırka yirmi bir daha ekliyorum hemen. Kafam çalışıyor çünkü. Nereye geldim? yüz altmış bire geldim. Süper. yüz altmış bir yediye bölünür. O zaman yüz altmış bir ile yüz altmış dört arasında üç gün fark var. Yani o zaman mevcut günden üç gün sonra, yani çarşamba, perşembe, cuma, yani cuma günü tutar. Şimdi bu tarz soruların pisliği nedir arkadaşlar? Bu tarz soruların pisliği şudur. Der ki ilk nöbetini, ilk nöbetini mesela salı günü tut der. Salı günü on üçüncü nöbetini hangi gün tutar der. Sen hemen gel gerisi dersin ki her dört günde bir tutuyormuş ya. on üç çarpı dört gün geç dersin. Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış? Bak şimdi dikkat et. Bu birinci nöbet, bu ikinci nöbet. Bak birinci ile ikinci nöbet arasında ne kadar aralık var? Bir tane aralık var gördüğünüz üzere. Yani burada iki çarpı iki tane dört aralık yok. O yüzden birinci bak hep araba birinci ile üçüncü nöbet arasında kaç fark var? İki fark var. İki tane dört fark var. E birinci ile on üçüncü nöbet arasında kaç fark var? on iki tane aralık fark var. Yani on iki çarpı dört gün fark var bu durumda. Yani ilk nöbet başlangıç ama oradaki o son nöbet, yani kaçıncı nöbetse aradaki fark kadar aralık var. Burada aralık önemli. Aman diyelim, bu güne benzemiyor fark ediyorsanız. Bu önemli arkadaşlar. Yani o tekrarı tam benzemiyor. Birinci nöbetten hani on iki ve elli üçte çok net olaylar ama birinci nöbetten verirse ortalık karışır. O yüzden diyeceksin ki kaç aralık var. Bunu da hemen böyle ufak bir sınama yapabilirsin. Benim dediğim gibi. Öyle olsaydı derdim ki birinci ve on üçüncü o zaman on iki çarpı dört kırk sekiz. kırk sekizi yediye bölerdin. Ee, oradan da altı gün artardı. Bir gün geri giderdin mesela. altı gün öne gideceğini bir gün geri giderdin. Bu mantıkla soruyu çözebilirdin. Burada da diyelim sizlere. Evet. Gelelim başka bir tane daha sorumuza.
Biraz daha yeni nesil bir tarzı var bu sorunun. Yukarıdaki şeritler eşit uzunlukta olup her biri eş bölmelere ayrılmıştır diyor. Okey. Bu şeritler üst üste konulduğunda başlangıçtan itibaren üst üste gelen mavi ve kırmızı bölme sayısı on dört olduğuna göre bu şeritlerden herhangi biri en çok kaç bölmeye ayrılmıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar. Mavi üçüncüye gelmiş, altıncıya gelmiş, dokuzuncuya gelmiş, on ikinciye gelmiş. Üçer üçer artıyor. Kırmızı dörde gelmiş, sekize gelmiş, on ikiye gelmiş. O da dörder dörder artıyor. Peki her ikisine denk geldi. E B O B'u hatırlıyorsun. Pardon, ekoku özür dilerim. üçün ve dördün ekoku neydi? on iki idi. O zaman her on ikinin katında bunlar denk gelecek. Ve kaç kere denk gelmesini istiyor? on dört kere denk gelmesini istiyor. O zaman on iki çarpı on dörtten bir kere burası yüz altmış sekiz oldu. E hocam on iki ile on dördü nasıl bu kadar hızlı çarpıyorsunuz? Kardeşim on iki kere on iki yüz kırk dört değil mi? yüz kırk dörde bir on iki ekliyorum. yüz elli altı. Bir on iki daha ekliyorum. yüz altmış sekiz. on dört çarpı on iki oldu. Hızlı buldum yani. yüz altmış sekize kadar geldim. Hemen koşarak cevapta yüz altmış sekizi işaretliyorum. Atladım. İşaretlenmiyor. Arkadaşlar yanlış. Hemen atlamayın. Bak burada bir kere seni şu şüpheye sokması gerekiyor. Bu en çoku boşuna vermiş çocuğum burada. Vermemiştir boşuna. O zaman mantık yürütmen gerekiyor. En çoğu neden verdi diye. Şimdi burada yüz altmış sekizinde denk geldi ya bunlar mesela. Şurası yüz altmış sekiz olsun. Burası da yüz altmış sekiz olsun. yüz altmış sekizde bunlar denk geldi. E şimdi bir daha denk gelene kadar on beş kere denk gelmemeleri gerekiyor. Ama bir daha ne zaman denk geliyorlar? yüz altmış sekizin on iki fazlası. yüz seksende denk geliyorlar. Peki burada en çok kaç tane vardı? E son denk gelişi saymazsan. Çünkü tam yüz seksende on beş kere denk gelmiş olacaklar. O zaman bunlar yüz yetmiş dokuza kadar hiç denk gelmiyorlar ki bir daha. O yüzden en çok dediği için yüz altmış sekizde doğru on dört kere denk gelirler on dördüncü kere. Ama yüz yetmiş dokuza kadar bir daha denk gelmedikleri için en çok yüz yetmiş dokuz tane burada sıra olabilir, bölme olabilir. O yüzden cevabımız yüz yetmiş dokuz. Yani on beşinci denk gelişinden bir önceye gelmeniz gerekiyor. Mantık budur arkadaşlar. Bu tarz bir soru da bence o açıdan gayet sazan avi bir soru. Evet. Şimdi devam edelim. dört gün çalışıp bir gün çalışmayan bir işçi yedi çalışma, yedinci çalışmadığı gün salı olduğuna göre yirmi sekizinci çalışmadığı gün kaçtı? Şimdi arkadaşlar burada bir gün çalışmadığı var. Sonra dörde bir yapıyor, tamam mı? Sonra dörde bir yapıyor. Böyle böyle gidiyor. dörde bir yapıyor. Şimdi bu yedinci günmüş ya. Şimdi bir çalışmadığı günden diğer çalışmadığı güne kaç gün fark var? Bakın dört artı bir, beş gün fark var. Diğeri çalışmadığı güne yine beş gün fark var. O zaman bu beş gün fark var. E bu yedinci çalışmadığı nokta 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 bu da kaçıncı? yirmi sekizinci. Şimdi bak önemli. Önemli. yirmi sekizinci. Peki bu ikisi arasında kaç tane çalışmadığı gün fark var? yirmi, yirmi bir tane var. Peki yirmi bir tane aralık var. İkisini birbirinden çıkarıyorum bak. İkisini birbirinden çıkarıyorum. yirmi bir tane aralık var. Peki her bir aralık kaçlık? beşlik. yirmi bir çarpı beşten yüz beş gün var arkadaşlar. Peki biri salıymış. E yüz beşi yediye bölersek kaç olur arkadaşlar? Bölelim hemen yüz beşi yediye. yüz beş yediye tam bölünür. Tam bölünür. yüz beş yediye tam bölünüyor arkadaşlar. Çünkü yüz beş demek otuz beş çarpı üç demektir. otuz beş tam bölündüğü için tam bölünür. O yüzden de yine aynı gün olur. Yine salı gününe kalan vermediği için yine salı gününe gelir arkadaşlar. Buradaki soruda da bence oldukça kalite anlamında güzel bir soru diyebilirim sizlere. Evet, gelelim başka bir tane daha soruya.
Şöyle. Sevgili haftalık tekrarda bu tarz değişik başka sorular da var. Onları da çözeceğim sizlere. Bu haftanın haftalık tekrarı hiç olmadığı kadar önemli diyelim size. Evet, böyle bir tane soru vermiş. Buna da hemen bakalım arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilen şerit rulosu beyaz, gri ve siyah renklerden oluşmaktadır. Her bölümü bir santim uzunluğunda olan bu rulo aşağıdaki gösterildiği gibi tekrarlanan bir renk deseninden oluşmaktadır. Buna göre ilk yüz on dokuz santimlik kısmın kesildiğinde bu kısımda kaç tane gri şerit vardır? Şimdi önce gidişatı anlayalım. Beyaz, gri, beyaz, siyah. Gri, beyaz, gri, şöyle gri, beyaz, gri, beyaz, siyah. Hmm. Bence şuradan arkadaşlar bakın. Buradan itibaren tekrar ediyor. Bakın bu beşli de bak. Burası beşli. Burası beşli tekrar ediyor. Ama burası dörtlü kalmış. Yani bunun başında gri yokmuş. Şurada gri yokmuş arkadaşlar. Peki o zaman orada gri yoksa burası dörtlü kalmış bak. Burası dörtlü kalmış. O zaman şöyle düşün. Her beş tane de iki tane gri var. Son o dört tane kalanda da kaç tane var? Bir tane gri var. Peki yüz on dokuz. Şimdi yüz on dokuz nedir? yüz on beşe dört eklenmiş halidir. Peki yüz on beşte kaç tane beş var? yüz on beşin içerisinde. yüz on beşi beşe böleceğiz. Nasıl böleceğiz? Bak hızlı bölüyorum. yüz on beşi beşe bölüyorum. yüze on beş diye ayırıyorum. yüzü beşe bölüyorum yirmi. on beşi beşe bölüyorum üç. Yani kaç kere var? yirmi üç kere var. İkisinin toplamı kadar var. Şimdi yirmi üç kere varsa burada beşli. Her bir beşlide kaç tane gri var? iki tane. yirmi üç çarpı ikiden kırk altı tane gri kafadan var. E bir de burada artık olan o dört tane var ya. Zaten burada da o dört tane var. Onda da kaç tane gri var? E bir tane gri var. kırk altı bir daha. O zaman kırk yedi tane gri desen olmuş oluyor arkadaşlar bunda. Evet, periyodik problemleri gördük arkadaşlar. Sorularını çözdük bolca. Mantığı anlamışsınız diye düşünüyorum. Burada başlangıçla bitiş arasında bazen hani direkt çıkarmak gerekiyor. Bazılarında da o turu anlamak gerekiyor. Bu bence hani en kritik olan. Yeni nesil sorularını yine e, daha da zor sorular var. Haftalık tekrarlarda arkadaşlar çözeceğiz. Aslında bu haftanın konu kısmının sonuna geldik. Yani burada da zaten bir konu yoktu. Aslında biraz da aşina olduğumuz şeyler vardı. E, periyodik gidişat anlamında. E, önümüzdeki hafta artık aynı zamanda problemlerin de sonuna geldik. Gerçi grafik problemleri var ama istatistik, grafik, e, ardından ne var arkadaşlar? E, kümeler var. İstatistik, grafik, kümeler ve e, kartezyen çarpımla birlikte gideceğiz bir sonraki hafta. Ve önümüzdeki hafta programımızın sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar sizler için. Ama bu iki haftalık tekrar videosu gerçekten çok kritik önem taşıyor. Her bir videoda bolca soru çözeceğim. Mutlaka izleyin diyelim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.